Az önce yine evime muhteşem bir robot süpürge geldi. Özellikleri zaten muhteşem ama asıl inanılmaz tarafı fiyatı arkadaşlar. Kutuda da yazdığı gibi modelimiz Dreame D yirmi Ultra. İsmini zaten fiyat performans alanında sıkça duyduğum bir marka, ben ilk defa inceleyeceğim. Videodan önce açmayayım dedim ama muhtemelen bu zaten dış kutusu ya. Hemen şöyle ters çevireceğim. Üstteki kameraya çarpıtmadan çıkaracağım arkadaşlar. Bak cihazımızın asıl kutusu bu, görüyor musunuz? Göremiyorsunuz gerçi, dur. Kameraya sığmıyor. Karşı açıdan göstereceğim. Heh. Oldukça uzun bir cihaza benziyor ki kutusu da çok uzun zaten. Neyse biz şimdi asıl bu kutusunu da açalım. Mecbur yandan açacağım arkadaşlar. Yoksa kameraya sığmıyor. Hemen şöyle kaldırıyorum. Bizi Dreame yazılı bir kağıdımız karşıladı. Hızlıca nasıl kurulumunu yapacağımızı gösteriyor. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. Kitapçık. Muhtemelen şarj istasyonumuzun ayak bölümü çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir çöp e, torbamız çıkıyor şarj istasyonumuz için yine. Ve kocaman bir köpüğümüz geliyor. Bunun altından öncelikle robot süpürgemiz çıkıyor. Bu da sihirbaz şeyi gibi sürekli bir şey çıkarıyorum burada. Bakalım rengimiz tabii ki de beyaz. Şöyle parıl parıl parlıyor diyeceğim. Dur, jelatinimiz varmış. Önce jelatinimizi çıkaralım. Güzel. Bak yan tarafta kargo sırasında zarar görmemesi için bir sürü köpüğümüz falan çıkıyor. Başka var mı? Şöyle iyice bakayım. Galiba hepsini çıkardık. Canavarımız bu arkadaşlar. Evimizi bu temizleyecek. Şimdi hafif yer açalım çünkü bayağı büyük bir şarj istasyonumuz geliyor. <laughs> Şaka maka resmen kutunun uzunluğuyla aynı boyutta olacak gibi bu. Tamam, yan çevirince daha kolay bir şekilde geldi. Kutuda da başka bir şeyimiz yok gibi. He bak yandan düştü, kablomuz var. Bir yoruldum ya, şunu hemen düz çevireceğim. Şimdi ben hemen robot süpürgenin kurulumunu yapayım. Biraz da temizlik falan yapıp geleyim. Ve işte bu kadar kolay. Cihaz birkaç gündür evimi temizliyor. Laf olsun diye kolay demiyorum. Gerçekten de bakın. Gördüğüm en sade robot süpürge uygulamalarından birisi, zaten içerisinde bir Q R kod var. Okuttuğun zaman otomatik olarak bağlanıyor. Hemen ne yapıyoruz? Üst taraftaki başlat butonumuza basıyoruz. Zaten robotumuz ilk olarak harita çıkarıyor. Tıpkı çok pahalı robot süpürgelerde olduğu gibi hem lidar sensöre sahip hem de ön tarafında görüyorsunuz kameraya sahip. Ayrıca yanında, altında, köşesinde, her yerinde envai çeşit sensör var. Ya şöyle söyleyeyim, ben tek bir odada denedim. Büyük bir oda, yaklaşık beş dakikada tamamen haritasını çıkardı. Görüyorsunuz oda bir ve oda iki olarak görünüyor. Aslında ikinci odaya girmedi bile. Sadece uzaktan gördü. Kamerası olduğu için hemen algıladı. Onu da aradan çıkarmış. Fakat asıl göstermek istediğim nokta, bakın haritaya yaklaştığım zaman böyle bazı yerlerde engelleri tespit edip hemen bir işaret koymuş. İşte burası önemli, robot süpürgenin engel tanımı olayı. Bu arada bak tam burası önemli derken robot süpürge yerinden çıktı. Şu anda etrafı anlamaya çalışıyor. İlk defa görüyor arkadaşlar burayı. Hatta size canlı canlı örneğini göstereyim. Bakın geliyor, elimi önüne koyuyorum.
Ve elime çarpmadan geri çekiliyor, görüyor musunuz? İşte bu da bahsettiğim kamera, lidar sensörlerin ve aynı zamanda cihazın yapay zekasının engelleri iyi tanımasıyla alakalı. Özellikle sandalye masalarla dolu aşırı yoğun bir yerde denedim ve ona rağmen çoğu yeri lidar sensörüyle algıladı, algılayamadıklarında kamerasıyla görüp etraflarını güzelce temizleyip her yeri gezdi arkadaşlar. Yine de en pahalı robot süpürgelerdeki performansı beklememek gerekiyor. Eğer yerde çok ince kameranın kaçıracağı bir şey varsa, mesela ince bir kablo varsa illaki takılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sınırlarını bilin. Aşırı da böyle her yeri dağınık bırakıp robot süpürgeyi çalıştırmayın. Şimdi genellikle çok pahalı robot süpürgelerde bu gördüğünüz lidar sensörü çıkıntısı da olmuyor arkadaşlar. Gerektiği yerde içine girip kapanıyor. Hatta Dreame'nin de böyle modelleri var. Fakat bunda acaba koltuğun altına girer mi, sürter mi falan diye düşünürken Allah'tan tam ucu ucuna yetti. Zaten görüyorsunuz mesafe oldukça az olmasına rağmen koltuğun altına girdi. Giremeyeceği bazı noktalar varsa yine oraya yaklaşmadı. Bu da önemli bir detay çünkü yaklaşsaydı belki üst tarafı çizebilirdi. Yani aşırı alçak mobilyalarınızın altına girmez ama şu an gördüğünüz gibi ortalama bir mobilyanız varsa muhtemelen altına girecektir. Yalnız bir test yaptım, onu doğal olarak geçemedi. Cihazın önüne bir basamak koydum arkadaşlar ve atlayamadı. Neden? Çünkü hemen şöyle çıkaracağım, görüyorsunuz tekerleklerimizin amortisörleri falan var ama bunlar yerine göre otomatik kalkıp inemiyor arkadaşlar. Mesela Dreame'nin pahalı robot süpürgelerinde bir engel gördüğü zaman kalkıp onun üzerinden atlayarak geçebiliyor. Tabi bunlar maliyetli teknolojiler. Robot süpürgenin fiyatını gerçekten arttırıyor. Eğer evinizde böyle bir tümsek tarzı bir şey yoksa, ki aşırı yüksek değilse bu haliyle de geçebiliyor üzerinden. Görece yüksek yerlerden bahsediyorum. Öyle bir şey yoksa arkadaşlar zaten gereksiz maliyete gerek yok. Sonuçta fiyat performans yapabilmek için bazı noktalardan kısmak lazım. Fakat bu robotta kesinlikle kısılmayan bir nokta var arkadaşlar. Otonom özellikleri. Bakın söylenilene göre bu cihazı çalıştırıyorsunuz ve yüz gün boyunca hiçbir şekilde dokunmadan bütün evin silmesini, süpürmesini bu cihaza bırakıyorsunuz. Bu inanılmaz bir olay. Zaten söylemiştim, kocaman bir şarj istasyonu var. Bunun hemen üzerinde böyle çöp kutusu gibi kapağı var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bir kirli su haznemiz ve bir de temiz su haznemiz bulunuyor. Şu haznelerin büyüklüğüne bakar mısınız? Bunlar ne işe yarıyor? Cihaz hemen gördüğünüz zaten mıknatıslı şu arkadaki paspaslarını buradaki temiz su haznesinden su çekerek temizliyor. Ve sonrasında bak elimle gösteriyorum. Cihaz bunu yere bastırıp aynen bu şekilde döndüre döndüre temizliyor arkadaşlar. Şu anda çalışmış halini de görüyorsunuz. Gerçekten yerleri çok güzel bir şekilde paspaslıyor. Arkadan geçen alanlarda hem ıslaklığı hissediyorum hem de yerlerin parladığını net bir şekilde görüyorum ki daha herhangi bir temizlik losyonu kullanmadım arkadaşlar. Normalde Dreame'nin kendi temizlik losyonu var. İçerisine birazcık damlatıyorsunuz. Onunla birlikte daha da iyi bir temizleme performansına ulaşıyor. Mesela üst seviye modellerde temizlik losyonunu direkt buradaki bir bölüme koyuyorsunuz. Bunu da direkt bunun içine koymanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Neyse, cihaz her yeri güzelce paspaslayınca tabii ki de paspası kirleniyor. Hemen şarj istasyonuna dönüyor. Bakın şarj istasyonunda iki tane paspasımızın gelebileceği bölüm var. Burada yine temiz suyla paspası temizliyor. Paspastan çıkan kirli suyu da tam bunun içine dolduruyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi ufak bir deneme yaptım ve o kadar rezalet ki yani buradaki su. Bayağı pislik çıkıyor. Evim temiz falan demeyin. Temiz değil arkadaşlar muhtemelen, onu söyleyeyim size. Tamam, kirli suyunu çekti, temizledi. Islak paspas ne olacak? Yine bunu kurutacak. Evet, kurutma işlemini bile buradaki şarj istasyonumuz kendisi otomatik olarak hallediyor. Bitti mi? Bitmedi. Az önce buradan bir kapak açtım. Görüyorsunuz burada cihazın çöp torbası var. Toz torbası var. Toz torbası denir değil mi? Daha doğru olur. Cihaz paspaslama işlemi yaparken aynı zamanda süpürme işlemini de yapıyor. Ve paspasını temizlerken bir yandan da tozları buraya boşaltıyor arkadaşlar. Açayım da tozları boşaltayım da falan, o eski robot süpürgelerde olan dertler bunda yok. Ve bu yüz gün kadar gidiyor zaten, kocaman bir şey. Bitince buradan çıkarıp yerine yenisini takıyorsunuz. Ha belki şöyle bir soru işareti olabilir. Ya bu bir yandan paspaslarken bir yandan nasıl süpürüyor? Süpürüyor arkadaşlar. Sert zeminde bununla ilgili bir problem yok. Zaten buradan çekiyor tozları. Hemen arkasından da paspaslamış oluyor. Halıya geldiği zaman paspaslarını otomatik olarak yukarı kaldırıyor arkadaşlar. Yani oradaki kirli bez halıya sürtünmüyor, merak etmeyin. Bu özelliklere sahip incelediğim en ucuz robot süpürgeden yaklaşık iki kat daha uygun fiyata satılıyor arkadaşlar. Ve ona rağmen görüyorsunuz bunca özellik saydım, neredeyse geri kalır yanı yok. Ya tabi detaylı bakarsak illaki var fakat Dreame bunlara çok mantıklı çözümler getirmiş. Benim en beğendiğim cihaz paspaslama yaparken tamam bunları yere bastırıyor. Tamam döndürüyor, güzel güzel temizliyor ama köşelere paspasını böyle koluyla uzatamıyor. O özelliği yok. Biraz canım sıkıldı. Dedim ki herhalde bu köşeleri temizleyemeyecek. Meğersem çok mantıklı bir şey yapmışlar. Cihaz paspası yetişmediği bir durum olursa geliyor böyle arkasını döndürüp orayı temizleyip tekrardan kendini düzeltip devam ediyor. Yani kolunu çıkarmaktansa kendini döndürüyor. Buna da Robo Swing teknolojisi adını vermişler. Bence çok mantıklı bir çözüm. Bu sayede her yere ulaşabiliyor arkadaşlar. Tamam, bu fiyat seviyesinde bu kadar özellik eklenmiş. O zaman illaki bunun gücünden kısmışlardır diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü cihaz tam on üç bin Pascal'lık emiş gücüne sahip. Bunun ne kadar aslında yüksek bir değer olduğunu şöyle söyleyeyim. Kendi rakiplerinde benim gördüğüm kadarıyla yedi sekiz bin Pascal'lar seviyesinde gezinirken buraya Dreame on üç bin Pascal'lık bir güç koymuş. Aşırı ekstrem testlere girmedim. Yine de halıya yapışacak küçük parçalar serpiştirdim. Özellikle robotun çekemeyeceğini düşündüğüm alanlara da odaklandım arkadaşlar. Kendisi zaten halıya gelince gücünü otomatik olarak arttırıp üzerinden geçti. Ve görüyorsunuz tek geçişte bile performans bence oldukça şaşırtıcı. Ha tabii siz tek seferde hepsini almasını bekliyorsanız bu aşırı abartı bir beklenti oluyor. Zaten çok üst seviye robot süpürgeler de deniyorum. yirmi bin Pascal falan.
gücünde. Onlar bile tek seferde zorlanıyor. Sonuçta bunlar bir el süpürgesi değil. Adı üstünde robot süpürge. Bunun olayı evinizi sık sık temizlemesi, sık sık çöpünü boşaltması. Dolayısıyla evinizin hep temiz kalması. Gidip de aşırı kirli bir yeri tek seferde temizlemeniz değil. Yine de buna rağmen birkaç sefer geçtikten sonra neredeyse buradaki tüm kaosu temizleyip geçti arkadaşlar. Cihazın gücü konusunda zaten bir endişem yoktu ama en büyük korkum acaba saç dolanır mı diyordum. Hemen sizlerle birlikte bakalım. Cihaz bayağıdır çalışıyor ve görüyorsunuz burada herhangi bir saç dolanması yok. Fırçasında da aynı şekilde yok. Zaten bu öyle çok saç dolanabilecek bir fırça değil. Eski tip robot süpürgelerde biliyorsunuz bayağı saç dolanması olayları oluyordu ve tek tek bunları getirip temizlemeniz gerekiyordu manuel bir şekilde. Bu da hoş bir şey değil yani. Bunda onu çözmüşler arkadaşlar. Fırçası bence oldukça başarılı. Hemen tuşuna basalım. Kendisi bir istasyona dönsün. Ve şunun uygulamasına biraz daha detaylı bakalım. Bu arada cihaz aşırı hızlı şarj oluyor. Şu an yüzde altmış beş şarjı var. Yaklaşık beş bin iki yüz miliamper bataryaya sahip. Hani eviniz çok çok büyükse ola ki temizliğin ortasında bataryası bitse bile zaten şarj istasyonuna dönüp kısa sürede şarjını olup kaldığı yerden devam edebiliyor. Hemen cihaza git bölümüne tıklıyorum. Bütün ayarları falan buradan yapacağız. Odamız, alanımız kaç metrekare oldu? Benim için önemli kısım bakın özelleştir. Buradan ister sadece süpürsün, ister sadece paspaslasın, ister hem süpürüp paspaslasın, isterseniz de süpürdükten sonra paspaslasın seçeneğini yapabiliyorsunuz. Veya odalara göre ayrı ayrı özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela evin salonu daha kirli oluyordur. Onu daha fazla temizlemesini isteyebilirsin. Ha, bana soracak olursanız bunlara hiç girmeyip şurada Clean Genius diye bir seçenek var. Bak buna tıkladığın zaman tamamen yapay zekaya bırakıyorsun. Cihaz kendisi nasıl temizlemeyi uygun görüyorsa kafasına göre takılıyor. İyice otonomlaşmış oluyor. Bence bunu kullanmak da oldukça mantıklı. Şöyle kısaca ayarlarına da bakalım. Temizlik geçmişini görebiliyorsunuz. Planlanmış temizleme yapabiliyorsunuz. Bak artıya bastım. Mesela sabahları hangi saat hangi gün istiyorsam kalksın otomatik süpürsün dedim. Bundan böyle çalıştırmama bile gerek kalmıyor. Halı ayarları var. Cihaz halıları tanıyabiliyor arkadaşlar. Mesela buradan önce halıları temizlemesini isteyebilirim. Veya halıları daha yoğun bir şekilde temizlemesini isteyebilirim. Yanlışlıkla temizlik başlattık bu arada az önce, kapatayım. Keza zemini de ayrı şekilde ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Videonun başında söylediğim engellere çarpmadan kaçınması için buradaki ayarı da aktif etmeniz gerekiyor. İşte bu kısım önemli. Evcil hayvan özellikleri mevcut. Zaten yazmışlar. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman evcil hayvanın etrafında bulunan mobilyaları çok daha dikkatli bir şekilde temizliyor. Evet, önündeki kamera sayesinde evcil hayvanınız olup olmadığını cihaz algılayabiliyor. Benim evcil hayvanım yok, o yüzden bunu etkinleştirmedim. Burada manuel bir şekilde de evcil hayvanınızın mesela neredeyse atıyorum çiş pedi yazmışlar. Burayı ayarlayabilirim. Dikkat eder, dolaplar, masalar, sandalyeler tek tek ayarlayabiliyorum burada. İstasyon ayarlarımız var. Her seferinde otomatik yıkasın mı? Veya paspasları daha derin mi yıkasın, standart mı yıkasın? Yıkadıktan sonra kurutsun mu? Yine bunlar size kalmış bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. En sevdiğim detaylardan Dil tarafı görüyorsunuz, Türkçe dil seçeneği mevcut. Hatta şöyle bir konuşturayım.
Temizlik başladı.
Görüyorsunuz temizlik başladı diye Türkçe bir şekilde konuştu. Kısa yol, çocuk kilidi, uzaktan kumanda tarzı özellikler var. Böyle kontrol ediyorsun. Yalnız kamerasıyla evi göreyim, işte bir güvenlik kamerası gibi kullanayım tarzı üst seviye özellikler bulunmuyor. Videoda üst seviye robot süpürgelerden farkını da saydım. Size sunduğu özellikleri de saydım. Bence hepsini göz önünde bulundurduğumuz zaman bu fiyat seviyelerinde bence kesinlikle bakılması gereken bir robot süpürge olmuş. Özellikle neredeyse full otonom olması, el değmeden evinizi temizlemesi ve çok güçlü olması tercih sebeplerinden. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de lütfen ürünle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin diyorum. O zaman ben artık kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.